It's the best wine I've ever
İsa bize şarap buldu. Bak baksana, İsa bize şarap buldu. Adım neye çıkacak sonra? Hz. İsa oyununa giriyoruz.
Was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Gidemedim.
He was with God in the beginning.
Başlangıçta Tanrı ile birlikteydi.
Through him all things were made.
Her şey onun aracılığıyla var oldu. Var olan hiçbir şey onsuz olmadı.
Without him nothing was made that has been made. In him was life,
Yaşam ondaydı ve yaşam insanların ışığıydı.
and that life, the light shines in the darkness,
Işık karanlıkta parlar, karanlık onu alt edemedi.
and the darkness has not overcome it.
Kutsal İncil.
The Word became flesh
Söz insan olup aramızda yaşadı. Arkada Türk halısı kardeşim.
and made his dwelling among us, and said,
Rabbim bir meleği onu rüyada göründü ve şöyle dedi.
Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary home as your wife, because it is from the Holy Spirit.
Davut oğlu Yusuf, Meryem'i eşin olarak almaktan korkma. Çünkü onun rahminde oluşan kutsal ruhtandır.
She will give birth to a son, and you are to give him the name Jesus,
Bir oğul doğuracak ve adını Yeşua koyacak.
because he will save people from their sins.
Çünkü o halkını günahlarından kurtaracaktır. İlk doğan oğlunu doğurdu.
A son. She wrapped him in cloths and placed him in a manger, because there was no guest room available for them.
Onu bezlere sarıp bir yetimliğe yatırdı. Çünkü onlar için konuk odasında yer yoktu. O yörede kırda koyun güden çobanlar vardı.
Nearby, keeping watch over their flocks at night, said to them, Do not be afraid.
Gece sürülerinin nöbetini tutuyorlardı.
I bring you good news that will cause great joy for all the people.
Rabbim bir meleği onlara göründü. Melek onlara korkmayın dedi. Size bütün halkı sevdirecek bir sevinç müjdeliyorum.
Today in the town of David, a Savior has been born to you.
Bugün size Davut'un kentinde bir kurtarıcı doğdu.
He is the Messiah, the Lord.
Bu Rab Mesih'tir.
This will be a sign to you.
İşte size bir işaret.
You will find a baby wrapped in cloths and lying in a
Kundaklara sarılmış ve emlikte yatan bir bebek bulacaksınız.
Your time has come at last, beloved child of God Almighty.
Melek konuşuyor şu an. Nihayet zamanın geldi.
You must seek out a man by the name of John the Baptist.
Vaftizci Yahya adında bir adam bulmalısın.
He resides in the neighboring area doing many baptismals daily.
O yakınında bir bölgede yaşıyormuş. Her gün birçok kişiyi vaftiz ediyormuş.
He shall serve as the starting point of your journey to bring hope, life, and a new birth to the world and to man.
Bu arada beyaz değiliz galiba. Ayaklara bak.
You alone are the hope of the world, a sole light that must shine in the face of darkness. Now please seek out John the Baptist.
Vaftizci Yahya'yı arama ilk görevimiz. Burası bizim. Bu evden çıkacağız. Bir tak tak bir sesler geliyor ama. Şu an destansı da oynuyoruz. Tamam.
Jesus wondered if his father might know something about John the Baptist.
İsa babasının vaftizci Yahya hakkında bir şey bilip bilmediğini merak etti. Yusuf'a soruyoruz. Baba evet beyaz değiliz sanırım ya. Vaftizci Yahya'yı tanıyor musun? Sonra geri döneceğim. Bir melek bana vaftizci Yahya adında... Oo, ses de vermiyor.
No, I don't know anyone by that name.
Bu ismi taşıyan birini tanımıyorum. Belki annene sorabilirsin.
Maybe you can ask your mother.
Pazarda pek çok söylenti duyar. Belki yardımcı olabilir.
She hears a lot of gossip.
Meryem'i bul. Meryem'le konuş görevi geldi. Harita bu şekilde. Samaria, Judea. Yolculuğun ilerleyişi, hızlı seyahat. Aa, Kingdom Come. Güzel. İman edenler. Aa, iman edenlerin sayısını arttırdıkça buradan gözükecek. Havarileri çağır var. O baya baya o başlangıçtaki zorları da insanları çağırırken, ikna etmeye çalışırken ki zorlukları da göreceğiz abi. O da güzel. Şimdi Meryem'i bul görevine doğru gidiyoruz abi. Çevreden hiç etkileşime geçebileceğimiz bir şey var mı şu anda acaba? Eller. Evet. Hafiften karayız. Hepsi aynı şeyi mi söylüyor? Yo.
Patient shall find joy.
Rab bizi kutsasın, sabreden yürekler. Sonunda sevinç olur. Ya hareket etme de az okuyayım ya. Harita ne kadar büyük ya. Burayı bir ufak açmamız gerekiyor. Şu merdivenlerden inelim. Şu anlık yürüme simülasyonu olarak devam ediyoruz.
The sun rose early today.
Böylesine bir otoriteyle konuşuyor ama yoksulların arasında öğrenmiş.
Perhaps the Lord hastens his work.
Şu an biz hiç tebliğ ettik mi? Konuştuk mu öyle insanlarla falan? Hazreti İsa'yı oynuyoruz biz direkt, evet. Aa, koşabiliyormuşuz abi desenize. Bak dedim. Kara Hazreti İsa.
What is it, my child?
Ne oldu oğlum? Rüyamda bir melek tarafından uyandırıldım. Vaktimin geldiğini ve yaşam amacımı gerçekleştirmek için vaftizci Yahya'yı aramam gerektiğini söyledi.
We have also been visited by angels throughout our lives.
Hayatımız boyunca biz de melekler tarafından ziyaret edildik.
I do truly believe that your time has come, my son.
Gerçekten de vaktin geldiğine inanıyorum oğlum. Ben de vaftizci Yahya'yı duydum.
I have heard of John the Baptist as well.
Onu nerede bulabileceğimi biliyor musun?
I was at the market the other day, and I heard the fruit stand seller, Joachim, talking to his friend about John the Baptist.
Geçen gün pazardaydım ve meyve tezgahındaki satıcı Yomin arkadaşı vaftizci. Tamam.
It would be best to start your search there.
Joachim'le konuşacağız. M'ye basıyoruz. Peygamberi yorma derken yani ne yapayım? Şurada bir parıltılar var abi. Oo, Roma işgali. Bak Roma kartını gördük. Roma ile ilgili bilgi geldi. Bu ne lan? Dönüşüm, şifa, havaya hükmetme. Kingdom Come değil kardeşim, cepleyemiyorum.
Jesus, gazing upon the wrecked stall, was consumed by thoughts.
Harap olmuş tezgaha bakarken kendi kendine düşündü. Burada ne oldu? Kral sen anlat.
Yes?
Burada ne oldu? Joachim nerede?
Oh, it was terrible. The Romans came here and literally destroyed Joachim's stall.
Çok kötü. Romalılar buraya geldi ve Joachim'in tezgahını yerle bir etti. Yahya'nın öğrencileriyle bağlantısı olduğu için onu cezalandırmak istediler.
Joachim got injured, but managed to escape. I haven't seen him since.
Joachim yaralandı ama koyun alanına doğru kaçmayı başardı. O zamandan beri onu görmedim. Abi mucize yapabiliyormuşuz. Fenerbahçe şampiyon. Yapsana. Aynı versiyon Hazreti Muhammed'de yapılsa ne olur sence? Yani hiç o şeyler olmaz. Ya bir de şöyle bir şey var ama. Bu biraz da tarihsel gelişimle ilgili, tarihsel o süreçle ilgili. Şimdi Müslümanlar birkaç istisna dışında Moğollar gibi kendi peygamberlerinin yüzünü çizmiyor, yüzünü asmıyor kutsal mekanlara. Yani çok istisna vardır ama onların kültüründe böyle bir şey yok. Bu lavuk ne yapıyor bu arada? Bu hareketler ne? Pazarcı. Ne yapıyorsun oğlum? Kanka niye böyle dibime girdin? Bu aralar ailen nasıl? Manyak mısın? Yürü git. Deli. Oo. Yunan vazo şeyleri, vazoları gelmiş. Ne yapıyorsun Kara Reis?
Do you know where the new scribe?
Lan Romalı.
You come back here too often. Who are you?
Çok sık geri geliyorsun. Kimsin sen? Joachim'i bulmaya çalışalım o zaman. Gidelim abi. Hayda. İlahi görüş. Sol alta basarak abi bunu yapabiliyormuşuz.
Jesus found the place the merchant was talking about. He knew this was where he had to look for answers.
Koyun ağılı çevresini ara.
Jesus saw the blood and understood.
İsa kana baktı ve anladı. Bu ancak Joachim'e ait olabilirdi.
It could only be Joachim's.
Joachim'i düşündüğüm için mi bu ilahi güçle görebildim ben? İlahi yol. Allah affetsin, bu oyun var ya bizi mahvedecek ha. Bu operatörleri var ya, Vodafone'u, Turkcell'i, Türk Telekom hiç fark etmez. Hiç ayırmıyorum. Bunların hepsi eşit kardeşim. Eşit değerlendirmek, eşit derecede sövmek gerekiyor. Hile kapa. Hayda, izi takip ediyoruz şu anda. Aha. Bu neymiş? İzi takip et. Onu hemen yargıladılar ama aralarında günahsız biri bile yoktu.
But none among them was without sin.
Tamam. Joachim Nerelerdesin? Aha bulduk.
Oh, Jesus?
Dinleme.
Oh, it's you.
İsa mı? Ah sensin.
I'm relieved it's not the Romans.
Romalılar değilmiş, rahatladım. Oğlum Oo, burnu gitmiş. Çene gitmiş. Yoyim, yardıma ihtiyacın var mı?
The wound isn't serious.
Yara ciddi değil, halledebilirim. Bunu duyduğuma sevindim ama ne oldu?
The Romans wanted to punish me for my ties with John's disciples.
Romalılar Yahya'nın öğrencileriyle olan bağım nedeniyle beni cezalandırmak istedi.
I escaped, left my friend at the farm.
Kaçtım ama çiftlikteki arkadaşımı bıraktım. Onu uyarabilir misin?
Could you warn him?
Romalılar oraya gidebilir.
The Romans might go there.
Tamam, sıkıntı yok. Ben de tam Yahya'yı soracaktım.
Thank you, Jesus. John is
Yahya şu sıralar Şeria Nehri civarında.
somewhere along the Jordan River.
Fakat yeri sık sık değişiyor. Çiftlikteki arkadaşım daha fazla bilgiye sahip.
Its location changes often.
Yoaim'in arkadaşını bulacağız şimdi. Onu uyaracağız. Ya biraz da karakterleri, oyundaki karakterleri öğrenmiş oluyoruz hocam.
The good news about Jesus the Messiah, Son of God.
Marcos 1 eklendi. Bak her seferinde de bu detaylar oymuş bu arada. Ha, tarih ve kültür.
Isaiah.
Bak tarih ve kültür bizim için çok önemli zaten. Roma işgali ile ilgili tarihsel hemen bilgimizi verelim abi. İsa'nın yaşadığı dönemde Yahudiye M.Ö. 63 yılında Roma İmparatorluğu tarafından ilhak edilmesinin ardından Roma işgali altındaydı abi. İşgal dönemi ağır vergiler ve Roma yasalarının sıkı bir şekilde uygulanmasıyla birlikte geldi. Bu da Yahudi halkı arasında sıkça hoşnutsuzluğa neden oluyordu. Yahya'ya ulaşmak için Yoem'in arkadaşını uyaracağız. Bayağı yürütüyor bizi ama yani hani. Grafikler şu an destansı da. Otlar püfür püfür hareket ediyor. Şu çizgi yani tam görevi gösteriyorsun da yani buna gerek var mıydı? Bilmiyorum. Renkli bir dünya Orta Doğu vermiş bize arkadaş. Ha, bu alanda bulacağız. Burada bir yerde diyor yani, bulacaksın. Aha buldum. Size yardımcı olabilir miyim? Seni Romalılar konusunda uyarmalıyım. Barış seninle olsun. Yoaim, ben seni uyarmak için. Romalılar Nasıra'da ve vaftizcinin takipçileri olduğuna inandıkları kişileri hedef alıyorlar abi. Bu uyarı için teşekkürler.
I will be cautious, as there are a lot of people who want him dead or believe that he is crazy.
Dikkatli olacağım. Çünkü onu öldürmek isteyen ya da onun deli olduğunu düşünen birçok insan var. Vaftizci Yahya'nın nerede olduğunu biliyor musun? Artık söyleyin.
Yes, I know him well. His work in the wilderness recently and was baptized by him myself.
Son zaman çölde yaptığı işleri takip ettim. Ben de onun tarafından vaftiz edildim.
Are you seeking his location?
Yerini mi arıyorsun? Onu bulmam gerekiyor.
You can head out of town to the east near the market and continue following down the path, and then enter the wooded area which leads to the Jordan River.
Kasabanın doğusuna, pazarın yanına doğru çıkıp patikayı takip edebilirsin. Sonra Şeria Nehri'ne çıkan ormanlık alana gireceksin.
This is where John the Baptist tends to be around, and will do baptisms in this area regularly, usually during.
Genellikle burada olur diyor. Genellikle gündüz saatlerinde bu bölgede vaftiz gerçekleştirir. Oyunda gece gündüz olayı da var o zaman herhalde. Barış seninle olsun.
I will help you get to John. Wait for me by the cart, and I'll give you a ride part of the way.
İmana geldi, beni götürecek herhalde. Hadi bekleyeceğim seni. Araba mı? Koşuyorum ben. Koşuyorum, koşuyorum. Seni bekliyorum burada. Öşeks mi var? Görev başarılı tamamlandı.
Well, we have arrived.
İşte geldik. Yahya Nehri'nin kenarında olmalı.
John should be by the river.
Yardım için teşekkürler. Yeni yer keşfettik.
I didn't come here just for you.
Demek ki bölüm bölüm, bölge bölge yerler olacak.
I brought crops to sell.
Nehre doğru gidiyoruz abi. Biz Orta Doğu demiyorduk. Bundan sonra ne diyorduk buraya?
Waters will break out right, springs of
Ön Asya.
Ön Asya'dayız kardeşim. Aşağı Asya'da diyebiliriz. Bize göre aşağıda sonuçta. Bize göre adlandırma yapmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Bir kültür büyükse, bir millet büyükse kendi adlandırmasını yapmalı ve bunu da kabul ettirmeli. Nasıl şu anda İngilizlerin, Amerikalıların adlandırmalarıyla biz bize göre orta olmadığı halde Orta Doğu diyoruz. Ablam senin burada ne işin var?
Truth walks among, yet many shut their hearts.
Gerçek aramızda yürüyor. Gerçek benim işte. Yürüyorum, evet. Abi niye içindeyiz peki? Nehrin.
The beginning of the good news about Jesus the Messiah, the Son of God, a baptism of repentance for the forgiveness of sins.
Kitap açıldı. Tanrı'nın oğlu İsa Mesih ile ilgili müjdenin başlangıcı. Yahya günahların bağışlanması için tövbe vaftizini duyurarak çölde ortaya çıktı. Yahya deve tüyünden bir giysi giymiş, beline deri bir kuşak bağlamıştı.
Clothing made of camel's hair with a leather belt around his waist, and he ate locusts and wild honey.
Çekirge ve yaban balı yiyordu. Yahudiye bölgesinin tamamı ve Yeruşalim halkı onun yanına gidiyordu.
All the people of Jerusalem went out to him. Confessing their sins, they were baptized by him in the Jordan River.
Günahlarını itiraf ederek onun tarafında Şeria nehrinde vaftiz ediyorlardı.
And this was his message: I baptize you with water for repentance.
Şu an burada vaftiz ediliyorlar yani. Biz oraya geldik. Yahya mı o? Aga bir saniye. <laughs> Yaratılış. Hayda. Aydınlanma deneyimi yaşa. Mucizeler vahasındayız. Kapıdan geçeceğiz. Ha, doğruyu mu yapıyoruz burada? Aa, bak. İlk olarak ışık. Birinci gün kara ve etkiler değil. Çevir. Evet. Birinci gün ışık geldi. İkinci gün gökyüzü. Evet, ışık değil. Yanlış tarafı yaptık abi. Pardon. Sular ve gökyüzü. Evet. Üçüncü günse kara. Üçüncü dinlenme değil. Kara ve bitkiler. Dördüncü gün çağır bir çilingir açsın, bu kadar uğraşma. Yıldızlar. Dört neredesin? Dört. Dinlenme değil. Bu kara ve bitkiler. Işık değil abi. Kara ve bitkiler değil. Güneş, ay ve yıldızlar abi. Güneş, ay ve yıldızlar burada değil mi? Bak patlamayalım. Abi sen peygambersin ya şimdi. Modlar da havari mi oluyor? Beşinci kara hayvanları ve insanlar. Altıda değil mi? Şurada devam ediyoruz. Deniz canlıları ve kuşlar. Yok, altıncı gün değiştir abi. Sular ve gökyüzü değil. İman açıldı. İlahi görüş gibi yetenekleri kullanmak için iman puanı gerekirmiş abi. Tamam. Dua etmek için sağa basıyoruz. Şeria ötesinde Beytanya ziyaret edildi. Ve işte göklerden bir ses şöyle dedi.
From heaven. You are my Son, whom I love.
Bu sevgili oğlumdur. Ondan hoşnutum.
With you I am.
İşte Tanrı'nın kuzusu.
Where are you staying?
Rabbi nerede kalıyorsun? Tanrı'nın kuzusu mu?
What are you going to do now?
Gel göreceksin. Şimdi ne yapacaksın? Celile'ye dönmeye hazırlanıyorum.
That is a noble mission, Jesus.
Bu asil bir görev İsa. Celile halkı senin öğretilerini duymakla kutsanacak.
The people of Galilee will be blessed to hear your teaching.
Teşekkür ederim Yahya.
Go with God's blessing,
Tanrı'nın kutsamasıyla git İsa. Yolculuğunda ve öğretilerinde o seni yönlendirsin. Yahya'nın öğrencileri. Öğrencileri dinlenme yerine götür. Gelin öğrenciler. Yeni vaftiz olmuşlar galiba. Sağ üstteki 2100 takipçim ve 100 duam iman gücüm var galiba şu an sağ üstte gördüğüm kadarıyla. Öğrencilerle konuş. Gelin bakalım. Rabbi mi? Aga çok şirk koşturuyor bizi ya. Sonra geri döneceğim. Seninle muhabbet sarmadı kral.
Have we arrived?
Vardık mı? Aga siz alık mısınız? Burası bugün dinleneceğim yer olacak. Mütevazı bir yer ama önümüzdeki yolculuğa hazırlanmak için yeterli.
Not quite what we imagined, but I suppose there's no need for more.
Hayal ettiğimiz gibi değil ama sana daha fazla gerek. Ne hayal ediyordum pardon? Sana ben zenginlik mi vaat ediyorum oğlum?
It feels peaceful, like it's set apart, even among the markets.
İman vaat ediyorum, iman. Burada bir huzur var. Sanki pazarın ortasında bile ayrılmış bir yer gibi. Aga sen de biraz fazla şey oldun. Hemen Hristiyan oldun. Çok Hristiyansın şu an. Huzur çoğu zaman sade yerlerde bulunur. Zamanı geldiğinde bu dinlenmenin neden değerli olduğunu anlayacaksın. Yolculuktan önce dinlen. Gelin bir şeyler gömelim. Tüccara teşekkür edeceğiz. Galiba yolumuza tek başımıza gideceğiz abi.
Did you manage to find John the Baptist?
Yohaim'in arkadaşı vaftizci Yahya'yı bulabildim mi diyor. Evet diyoruz.
Would you like to return to Nazareth with me? I'm leaving this evening.
İşim var kral, daha yayılacak bir inanç var ya. Diğerleri çok normal, biz de çok epik konuşuyoruz. Buraya kadar beni sadakatle takip ettin. Nehrin oradan buraya çok sadakatle takip ettin beni, helal. Beni tekrar bulacaksınız ve o zaman şimdi anladığınızdan çok daha fazlasını kavrayacaksınız.
Then we'll wait.
Biz biraz şeyiz yani, plana güven, sadık kal şeklinde devam ediyoruz şu an. Gördüklerinizi ve duyduklarınızı hatırlayın ve bunları kalbinizde büyütün. Yeniden buluşuncaya kadar. Celile yoluna çıkıyoruz abi şu an. Aga o eşekli şeyi verseydin, bir arabayı vereydin keşke ya.
It is time for you to prepare for your divine purpose.
Kutsal ruh. İlahi amacın için hazırlanma zamanı geldi.
Follow the Spirit into the wilderness.
Ruhu takip ederek çöle doğru ilerle.
The road ahead is one of trials and reflection.
Ruh nerede peki?
Venture into the wilderness, for it is there that the Spirit will strengthen you.
Önceki yol denemeler ve tefekkür yoludur. Çöle gir çünkü orada ruh seni güçlenecek.
To fulfill your divine purpose, you must first embrace the solitude of the wilderness.
Şurada. İlahi amacını gerçekleştirmek için ruh hareket ediyor.
Follow me into the desolate places where your faith will be tested.
Önce çölün yalnızlığını kabul etmelisin. İmanın sınanacağı ıssız yerlere beni takip et. Yahudiye'ye geldik abi. Ya aga beni alsanız da götürseniz bir. Ben böyle depar atarak geliyorum ters içinde, hoş mu yani bu şu an?
You will be tested and strengthened for the path ahead.
Öndeki yol için sınanacak ve güçlendirileceksin. Yürürken 2200 takipçiye geçtik. Tepeye gidiyoruz. Tepeye. Dua yeriymiş abi orası. Kanka keşke bir animasyon olsun. Yerler hareket ediyor. Keşke beni oraya direkt ışınlasan yani, ya da bir oyun en azından sinematikte geçirse bunu. Ben bayağı yürüyorum aga, bu ne böyle ya hani tam Hazreti İsa'nın hayatını bana anlat da. Her sınav imanın derinliğini ortaya çıkaracak ve seni babanın iradesine daha da yakınlaştıracak.
Depth of your faith and draw you closer to the will of the Father. You will find the strength needed to fulfill your divine calling.
İlahi çağrını yerine getirmek için gereken gücü bulacaksın. Yani bu adamın canı yok mu? Her yere depar atıyorum ya.
Jesus, full of the Holy Spirit, left the Jordan and was led by the Spirit into the wilderness,
İsa kutsal ruhla dolu olarak Ürdün'den döndü ve ruhun yönlendirmesiyle çölde dolaştırıldı.
where for 40 days he was tempted by the devil.
Orada 40 gün boyunca iblis tarafından sınandı. Ama hiçbirisine tamam demedim, evet demedim.
He ate nothing during those days, and at the end of them he was hungry.
O günlerde hiçbir şey yemedi. Günler sona erdiğinde açlık çekti.
You resisted the temptation.
and remained steadfast in your faith, emerging victorious.
Başarılar. Ayartmalara karşı koydun ve imanında kararlı kıldın, zaferle çıktın. Bir şey diyeceğim. Hz. İsa'nın tarihsel başarısı bana oyun başarısı olarak geldi. İman edenler. 500 şu an iman eden varmış abi. Ailenle buluş var. Nasır'a yolculuğunu tamamla. Haritayı açıyoruz abi. Abi bildiğin çölün ortasına getirmişler beni ya. Ha, skill'ler burada. Şu anlık gösteremiyoruz galiba. Çarpılı hepsi. Ailenle buluş. Yusuf.
Jesus, my son.
Baba teşekkür ederim, iyiyim. Çöldeki o günlerden sonra seni tekrar görmek güzel.
You must have experienced so much.
Çok şey yaşamış olmalısın, yorgunsun.
Are you tired? Do you need to rest?
Şeytanla vs attım. Önümdeki görev için hazırım.
In that case, you for Cana some time ago.
Kana'ya giden annenin yanına gitmelisin.
There's a wedding there, and your presence will be important.
Orada bir düğün var ve senin varlığın önemli olacak. Acele edersen kutlamaya yetişebilirsin.
If you hurry,
Düğün görevi başladı abi. Kana'ya gidiyoruz. Uzun yolculuk. Eve geri dönüş tamamlandı. Düğün. Meryem'e katıl. 2400'e çıktı bak, görüyor musun? İmanım da 110 oldu. Burada düğün varmış galiba.
Jesus.
Seni tekrar görmek ne büyük mutluluk.
But now, I'm afraid there's a small problem at the wedding.
Vaftiz cahili hakkında senden daha fazla bilmek için sabırsızlanıyorum. Düğünde sorun var. Ne sorunu var? Merhaba anne, sorun nedir?
They've already run out of wine, and it's only the first day.
Şarapları çoktan bitti. Hem de daha ilk gün.
Perhaps you could help them avoid embarrassment in front of everyone?
Şaka mı yapıyorsun? Abi ya Hazreti İsa'ya şarap mı? Şarap görevi mi ya? Şarapçınız yok mu kardeşim sizin? Benim saatim henüz gelmedi.
Oh, but it has, my son.
Şarap sorumlusuyla konuş. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Niye heyecanlandın? Ne oldu?
Hello.
Şarapçı.
I'm sorry, but we're out of wine.
Ama şarabımız kalmadı. Erken gelen misafirler fazlasıyla içti.
The early guests enjoyed it too much, and now we have none left.
Şimdi elimizde hiçbir şey yok.
Bride and groom will be very disappointed.
Abi gerçekten şarap mı tedarik edeceğim bunlara ya? Sen mi alacaksın?
Care of it?
Herkes için şarap mı getirdin?
Did you bring wine for every...
Testleri suyla doldurun. Yok lan. Şarap mı yapacağız?
Water? Oh well, I have no alternative anyway.
Zaten başka çare yok. Yapacağım. Meditasyon yerine git.
On the third day, a wedding took place at Cana in Galilee.
Üçüncü gün Celile'nin Kana köyünde bir düğün yapılıyordu. İsa'nın annesi de oradaydı.
And his disciples had also been invited to the wedding.
İsa ile öğrencileri de düğüne çağrılmıştı.
Jesus' mother said to him, "They have no more wine.
Şarap tükenince İsa'nın annesi ona şarapları kalmadı dedi.
Why do you involve me?"
İsa ona kadın, benimle ne ilgisi var kadın?
Jesus replied, "My hour has not yet come."
Benim saatim henüz gelmedi.
The servants, "Do whatever he tells you."
Annesi hizmet edenlere o size ne derse onu yapın dedi. Bulmaca, sahne tamamlama. Sol fırlatma gücü mü? Neyi fırlatacağız abi tam olarak? Eksik ögelere tamamla. Ben yine göklere çıkarıldım ama hadi bakalım. Abi eksik ögeyi ben nereden bileyim ya? Dene işte, hepsini deneyeyim o zaman. Zaten diğerlerine gidemiyorum baksana. Ha, gittikçe mi açılıyor bu? Elma doğru diyorsun lan. Geldi. Elma geldi, adamsın. Burada ne olabilir? Ölünün karnını deliyor olabilir mi acaba? Peki abi şu olabilir mi? Cemil olabilir mi? Oldu. Dini bilinen olayları böyle görmüş oluyoruz abi. Elde ne var? Asa. Musa mı abi? Peki ne verelim sana? Bunu verelim. Krallar. Ha, eline ferman gibi bir şey var. Başkahin Hilkiya yazman Şafan'a Rabbin tapınağında yasa kitabını buldum diyerek kitabına verdi. Şafan kitabı okudu. Şimdi ne geldi abi? Herhalde saldırıyor. Herhalde saldırıyor bu arkadaş. Her şeyi fırlatıyorum şu an. Nasıl yani ya?
Samuel elindeki değneği aldı. Dereden 5 düzgün taş seçti. Evet, burada sonunda Hazreti Musa geldi. Çıkış. Buradan da Musa elini denizin üzerine uzattı. Yahve bütün gece boyunca güçlü bir doğu rüzgarı ile denizi geri itti. Denizi kuru toprak haline getirdi ve sular ikiye bölündü abi. Geldik buraya. Bu mu? Dönüş. Aga ne oluyor? Dönüşüm açıldı. Dönüşüm mucizesini aç. Suyu şaraba çevir. Ayda. Suyu şarap yapacağım. Suyu şarap eyleyeceğim. Dolandırıcılık bu. <laughs> Niye benim bakış açım böyle değişti? Günah değil mi bu? Yok artık. Ha, hepsine mi? Ayda. Şarap oldu. Kırmızı şarap yaptım.
The grapes in the vineyard are ripening.
Şarap sorumlusuyla konuş. Yani yasak masak yok mu dayı ya? Bu ne?
What do you intend to do with that water?
Bu süre ne yapmayı düşünüyorsun? Yaptım ben yapacağımı kral. Tadına bak sen.
But
Ben niye iş geçiriyorum insanlara ya? Ne oldu lan?
wine, how did you do this?
Yaparım ben. Var bende bir şey. Skillim var. İlk skillim dönüşüm.
This wine is better than what we had before.
Dediğim gibi hallettim. Bu şarap öncekinden bile daha iyi.
You have saved the day.
<laughs> Tabii o kutsal şarap.
We must tell the groom.
Kendine gel. Damatı çağırın.
He must the groom here.
Ne oynanıyor mesela sizde? Oralarda. Şarabın tadına o da baksın. Damat gel lan. Bu nasıl damatlık?
Hello, I've gotten word that we have run out of.
Şarabımız bittiğini söylediler. Oğlum siz ne kadar şarapçısınız ya. Şarap al, şarap getirdim sana, tamam.
Jesus managed to get us wine. Let's go and try it. It's the best wine I've ever had.
İsa bize şarap buldu. Bak baksana, İsa bize şarap buldu. Adım neye çıkacak sonra? Buna ben karar veririm.
Go try it.
Yaprağım sana göklerden şarap getirdim lan. O karar verecekmiş güzel olup olmadığına şeyine. Ne oldu?
This wine is amazing. Thank you, Jesus. You've made my day even better.
Evet, yardımcı olabilme sevindim. Yardımcı olabilmem de şarap. Meryem'le konuş görevi geldi abi. Abi durmuyor, yerinde durmuyor anamız.
Yes, my son.
Hallettim.
Yes, I know what this really means.
Hiçbir tepki yok yani.
For you. Let's enjoy this moment with them while we still can.
Evet, normal. Şarabı hallettim. Nasıl hallettim bir sor yani. Haydi her şeye başlamadan önce bu anın tadını birlikte çıkaralım. Gitmeliyim. Beni izleyecek onlarla güvende olacak mısın oğlum?
Will you be safe, my son?
Hayır tabii ki. Eyvallah. Abi şarap olayını çözüp buradan ayrıldık gerçekten. Oğlum harita baya baya büyük ya. Bu ne? Aga bir şey diyeceğim. Bu gerçekten Hz. İsa ve yürüme simülasyonu. Yani Hz. İsa bir gün içinde ne kadar yürürdü? Nasıl yürürdü? Onu görüyoruz şu anda. Yani tamam, biraz önce çölde yürümek, emek, başarı güzel şeyler ama şarap olayını çözünce 4900 oldu. Ulan yavşaklar, size Tanrı'dan ayetler getirdim. 2000 takipçim vardı. Bir şarap düzelttim. 3000 takipçi geldi. Yani şarap verecek.
That day in Cana, something changed.
Halka şarap vereceksin abi. O gün Kanada her şey değişti.
Until then, Jesus had stayed quiet.
O zamana kadar İsa sessizdi, bekliyordu, izliyordu ama zamanın geldiğini fark eden annesiydi.
Waiting, watching. But it was his mother who saw it was time, gently but firmly.
Onu ileri itti, nazikçe ama kararlılıkla.
And with that first miracle, there was no going back.
Ve o ilk mucizeden sonra geri dönüş yoktu. O andan itibaren dünya onu fark etmeye başladı. Romalılar da fark etmeye başladı bu arada kral, yani onu da söyleyeyim de. Uzun yolculuğu atlamak için. Abi buraya kadar niye getirdin beni o zaman? Beni buraya kadar ne? Bu kutsal yol mu? Bu ne böyle? Bak böyle güzel yollardan götür beni. Tiberi'ye ziyaret edildi abi. Havariler geliyor. Bak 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 bak. Havariler T ile açılıyormuş abi, unutma. Havari çağırmak. Burada havariler varmış şimdi. İlk havarimi Andreas'ı halledeceğim.
How is your family doing these days?
Olmak ister misin sen de? Herkes alemi soruyor. Andreas. Benim yolumda ölmeye hazır mısın peki? Andreas. Burada ne işin var? Havariler.
As Jesus walked beside the Sea of Galilee,
Yeşua Galile Denizi kıyısında yürürken.
Simon and his brother Andrew casting a net into the lake, for they were fishermen.
Kardeşimiz Simon ve kardeşi Andreas'ı denize ağ atarken gördü. Çünkü balıkçılardı. Yeşua onlara dedi: arkamdan gelin ve sizi insan avcıları yapacağım.
Jesus said, "And I will send you out to fish for people."
İyi bir şekilde galiba. İyi. Rabbi seni bekliyorduk.
This is my brother, Simon.
Bu kardeşim Simon.
He's been fishing all night, but the catch was poor.
Bütün gece balık avladı ama pek bir şey tutamadı. Oğlum, yani başarısızlığını niye bana anlatıyorsun? Niye kardeşini satıyorsun ya? Bir kez daha atar mısın ağlarını? Bak bir şey yapacağım şimdi. Seni tanışmak güzel. Ağlarını burada kıyının hemen yanında bir kez daha atar mısın?
I don't know why you ask, but we've caught nothing all night.
Neden istediğini bilmiyorum. Sen çok asabisin. Çok çok agresifsin. Dur sen.
Still, if you ask it, I will try.
Bütün gece hiçbir şey yakalayamadık. Yine sen istiyorsan denerim. İstiyorum. Şov yapacağız. Ha ben normal avlanacağım değil mi? Ha bu ortalar akıntılara getirmeyeceğiz abi. Tamam. Gel oğlum şuraya gel. Tamam aralardan geçip şöyle mouse'la yönlendirip taşıyacağız. Şuraya. Evet devam. Düz düz düz. Çok iyi çok iyi çok iyi. Al. Al ver yaptım sana balık.
Look, Simon, the nets are full.
Who are you, Lord? How is this possible?
Sen kimsin Rab? Bu nasıl mümkün olabilir? Ya o kadar diyoruz ki Allah'tan bize böyle böyle vahiy geliyor. Yok, hiçbir şekilde yok. Birine şarap yaptık. Birine de aç karnı doyurup balık tuttuk. Hemen bağlandılar. Hemen bu kadar basit işte. Bak insan ona böyle yapmak lazım. Vardı benim arkadaşım da. İnanmıyor inanmıyor. Tövbe aşağı. Ben çok bir şey istemiyorum kardeşim diyor. Yani benim hayatımla ilgili mucizeler göstersin. Allah veriyor bir de yani. Hani ben şart koşuyor, Allah veriyor kardeşim. Ben anlamadım yani. Al. Burada da iki şov yapıyoruz. Hemen bağlı Hristiyan oldu şimdi bunların hepsi. Korkma Simon. Bugünden itibaren balık yerine insan alacaksın. Ya ama bak ikidir. Jesus ikidir.
Fish for people? How can I do that?
İnsan avlama diyorsun. Bu ne demek ya? Sen böyle dersen Roma tabii ki yani. İmanla Simon. Bundan böyle sana Petrus yani kaya denilecek.
I will follow you, Lord.
Adamın adı anında değişti. Adına bağlılığa bak herifin. Başarılar geldi. İman eden 1100 oldu abi. Havariler panelini aç. Güzel. Andreas gitti. Simon Petrus'u da hemen bir şey topladık abi. Hemen balık tamam. Toplamda gördüğünüz gibi 12 havari var. Yakup'un çağrı görevini başlat. Yakup'un mu? Ha. Havariler Yakup ve Yuhanna. Ben gidiyorum gençler. Onlar da şuradaymış. Bunları da mı balık tutacağız?
How did you...
Yakup. Ne?
We've been fishing all night.
Bunu nasıl yaptın? Bütün gece balık tuttuk. Oğlum sen bir rahat ol ya. Yakup, Yuhanna korkmayın. Gördüğün şey sadece başlangıç. Yalnız hep bir vaatte bulunuyor. İnanılmaz vaatçi.
Who is this man? How does he command the fish like that?
Bu adam kim? Balıkları böyle nasıl hükmedebiliyor?
Daha fazlasını biliyorum. Gelin beni takip edin. Size insan avcıları yapacağım. Ya Jesus, yani sürekli insan avcıları yapacağım diyorsun.
If you don't understand.
Adamlar korkuyor. Bana insanı toplamamda yardım edeceksiniz. Seni takip edeceğiz.
But how is this possible?
Ama bu nasıl mümkün olacak? Arkamdan geleceksiniz oğlum. Takip etmek ne demek bilmiyor musun ya? İmanla her şey mümkündür.
A humble place, but it can be a place for us.
Kefernahum'da mütevazi bir evim var. Aa güzel. Teşkilat evi güzel. Senden de tekneyi kopardık.
Carry you all.
Çok güzel. Biz gidersek iyi olacak mısın?
We go.
Go, my sons, follow the one who commands even the fish.
Gidin. Oğulların balıklara bile hükmeden onu takip edin.
I believe this path you.
Bu yolun sizin için hazırlandı bak. Balıklara bir hükmettim, anında bitti. Anında bitti. Dördüncüyü bu arada aldık. Aga bir yürüyün be hadi be ya. Allah Allah. Çıksana kardeşim. Allah daha yol vermiyorlar ya. Gel peşimden gel. Beni takip edin. Hem maddi hem manevi hadi. 6200 oldu görüyor musun balık tutunca? Ne şenlik ben ne anlatıyorsun amına koyayım?
Do before we start.
Gel burada peşime takıl da gel ilahi bir yolculuk yapacağız. Havariler birlikte tekneyle yol al. İsteğe bağlı. O ne demek isteğe bağlı? Bu Kingdom Come Deliverance görevleri mi oğlum? Yan görev mi bu? Adamlar gelecek bineceğiz işte ya. İsteğe bağlı ne demek? Onları beklemeyip kaçabiliyor muyum yani? İsteğe bağlı ne demek? Kefernehum da gerçekten Kefernehum'muş. Gel kardeşim gel. Var mı daha? 3, 4 değil miydik biz? Dördüncü gemiyi verdi değil mi? Hadi bakalım. Kefernehum'a vardık. Aga nerede bunlar? Almadım mı ben bunları yanlışlıkla ya? Karşıdan geldik herhalde değil mi? Yok artık. Galile Denizi. Adam denizi geçirdi bize ya. Denizi geçirme bile var oyunda. Aga bizim adamlar nereye gitti? Hah buradaymış. Yiğitlerim gelin. Ayda. Havariler görev başarı tamamlandı. 30'dan fazla mucize. Tam sürümde bunlar bulunuyor. Kutsal topraklar genelinde daha fazla görev. 60'tan fazla hikaye odaklı karakter. Daha derin dünya etkileşimi. Bak dünya etkileşimi önemli. Ha, buraya kadar. Aga burada ihtilal falan başlatalım o zaman. Bir kalabalığız burada. YouTube'a da söyleyeyim. Kere söyleyelim. Yorumlarınızı yazın bir bakalım ne düşünüyorsunuz bu en azından demo kısmı için. Yani benim gördüğüm kadarıyla bir hikaye oyunu için fena değil yani, fena değil. Yan görevler isteğe bağlı dedi ya, orada yükseldim. Hani yan görevlerde olacaksa daha farklı şeyler de olabilir. Görelim abi, 4. çeyrekte çıkacakmış. Haydi YouTube'a görüşürüz diyelim.